Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin kısa bir süre önce Türkiye'ye 23 milyar dolarlık F-16 satışına onay vermesinin Türkiye-NATO ilişkilerinde birlikte çalışabilirliği gösterdiğini söyleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Flake, Amerika Birleşik Devletleri savunma sanayisi şirketleri ile Türk savunma sanayisi şirketlerinin anlaşmalar imzaladığını, yakın bir zamanda Amerika Birleşik Devletleri envanterinde bulunan tüm top mermilerinin yaklaşık üçte birinin Türk menşeli olacağını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı'nın her yıl düzenlediği ve Türkiye'nin 16 yıl sonra yeniden ev sahipliği yaptığı Trade Winds Europe, Eurasia forumunda konuşan Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, İstanbul'da çeşitli sektörlerden 300'den fazla yerli ve yabancı temsilciye hitap etti. Flake, geçen hafta Washington'da 39. Amerikan-Türk Konferansı'nın düzenlendiğini hatırlatarak ABD'yi Türkiye'de temsil etmenin kendisi için büyük bir onur olduğunu ve Türkiye ile bağlarının üniversite yıllarına kadar uzandığını söyledi. Türkiye-ABD ilişkilerinden bahsederken güvenlik konusunun en önemli madde olarak düşünüldüğünü dile getiren Flake, Amerikan ve Türk kuvvetlerinin Kore'de birlikte savaştıklarını, hatta Kore Savaşı'nın 9 ayında Birleşmiş Milletler güçlerine komuta eden General Douglas MacArthur'un, Türk askerlerinin yanında savaşmanın Amerikan askerlerine büyük cesaret verdiğini söylediğini aktardı. Flake, Türkiye'nin NATO üyeliğinin 72. yılı olduğunu, Türkiye'nin NATO bünyesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından en büyük orduya ve en büyük hava kuvvetlerine sahip olduğunu anımsattı. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin kısa bir süre önce Türkiye'ye 23 milyar dolarlık F-16 satışına onay vermesinin Türkiye-NATO ilişkilerinde birlikte çalışabilirliği gösterdiğini söyleyen Flake, Amerika Birleşik Devletleri savunma sanayisi şirketleri ile Türk savunma sanayisi şirketlerinin anlaşmalar imzaladığını, yakın bir zamanda Amerika Birleşik Devletleri envanterinde bulunan tüm top mermilerinin yaklaşık üçte birinin Türk menşeli olacağını belirtti. Flake, bu yıl Türkiye'yi 1,5 milyon Amerika Birleşik Devletleri vatandaşının ziyaret edeceğini, gelecek yıl hedefinin ise 2 milyon olduğunu aktararak şunları kaydetti. Eğer Doğu ile Batı'nın buluştuğu bir yer istiyorsanız, olmak istediğiniz yer burasıdır. Binlerce millik muhteşem kıyı şeridinde yüzmek istiyorsanız, olmak istediğiniz yer Türk sularıdır. Kurulduğu ülkeden daha eski bir restoranda yemek yemek istiyorsanız, olmak istediğiniz yer burasıdır. İki ülke arasındaki ticari bağların giderek sıkılaştığını vurgulayan Flake, mal ve hizmet ticareti 40 milyar dolara yaklaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki yatırımları 15 milyar doları buluyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli Türk yatırımları var ve giderek artıyor. Orta Asya ve Güney Amerika gibi bölgelerdeki ülkelerde de ABD-Türkiye ortaklıkları için önemli fırsatlar var. Kısacası, çok şey oluyor, ifadelerini kullandı.